Konuşmak istiyorum. Özellikle öğrencilerimin de bahsetmemi istedikleri çevre konulu bir konseptimiz var bugün. Sudaki ayak izi. Aslında hepimizin çok sık duymaya başladığı, su tasarrufu gerektiren bugünlerde yapmamız gereken bir hesap. Her şeyin hesabını yapıyoruz değil mi? Paranın, zamanın, giderlerimizin hesabını yapıyoruz. Aslında bir seçeneğimiz de su. Sudaki ayak izi dediğimiz zaman öncelikle şunu söyleyebilirim. Su bizim hayatımız. Yani su yoksa hayat yok. Ve dolayısıyla bir kimyager olarak size bazı teknik terimlerle güncel hayattan örneklemeler vermeye çalışacağım. Okulda